Kardan adam gel kıralım.
Sus.
Aa orada lan adam.
Çevireceğim onu. İlk çizgi. Bu ne lan?
Aa, ananın amına girsin şimdi bu.
Smoke içi olabilir bu arada.
Orospu çocukları 2 kişi 3 kişi geliyorlar bana. Analarını sikerim böyle işte.
Şaka mısın? Adam sana koştu, bıçak çektin.
Delirttiniz lan beni.
Player standing.
Ananı sikerim seni.
Almış salak ya.
Orospu çocuğu ananı sikerim seni.
Helal Çağatay. Aldım bir tane.
Ya sikeceğim çık önümden ya.
Bir tane.